Evet.
Ay ben ay ödüm patladı ya.
Dur abi.
Valla nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun siz.
Yani iki dakika.
McDonald's nerede vardı abi?
Kapandı o abi o.
Ha, tamam o zaman burada da.
Şu tam karşımızdaydı. Ne yapıyorsunuz?
Ha evet.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Güzel gidiyor. Uğraşıyoruz şu an.
Yaz geliyor işte.
Evet, yaz geliyor. Aynı şekilde işte.
Bir konser.
Bol bol çalışıyoruz abi. Konserler var. Yurt dışına çıkıyor Dilan Hanım bolca.
Evet.
Ben yurt içi, o yurt dışı götürüyoruz.
Evet.
Evet, cebimde de do <laughs> quarter kalmış. <laughs> Yurt dışından kalan.
<laughs>
Yurt dışında şey konser mi yoksa?
Konser. Bir ödül aldım Dubai'de.
Hı hı.
Hem konser hem ödül aldım. Ee, sonra yani genelde konser var.
Sonra Kosova'ya geçildi oradan.
Oradan Kosova.
Şimdi önümüzdeki hafta Bakü var.
Daha iyi biliyor <laughs> benden tarihleri. Sonra Almanya var. Öyle devam ediyor.
En son e, babanızın şarkılarını okuyacağınız bir albüm vardı. O neydi?
Yapıldı çok.
O çok, o çıkalı bir iki sene oldu.
Çok oldu.
İki sene oldu biz. Yok, çok klibi falan dönmedi de.
Şimdi yepyeni sıfır iki tane şarkısı çıkacak.
Aynen.
E, onlar nasıl sizin? E,
Ee, onlar biraz böyle rap tarzında. Güzel iki tane çalışma var. Güzel başarılı ekiplerden. İnşallah güzel olacak.
haberlerden bakıyoruz da sosyal medyada biraz sizi kızdırmışlar. Ülkeyi terk edeceğim gibi açıklamalarınız olmuş.
Oluyor öyle şeyler yani. Bakalım.
Ne kızdırıyor sizi efendim en çok orada?
Yani çok fazla hani benle ilgili soru
Genel stres var yani şu an zaten. Genel stresi biz de ister istemez bazen sosyal medyadan. Dilan da ben de.
şu an haber olacaksın. Dilan'ı susturdu diye. Haberin yok.
Yok, Dilan
<laughs>
Yok efendim.
susturmadım, konuşabilirsiniz Dilan Hanım.
Yok. <laughs>
Buyurun.
Yok. Yok, daha bitmedi, daha bitmedi. Bir iki tane.
Ya şey, çok fazla artık hani yaşım e, kemale ermedi henüz. Hala gencim ama işimle artık çok fazla yoğunlaşırken alakasız başka sorular çıkması benim canımı sıkıyor artık. Hani yani bana benle ilgili soru varsa gelinsin. Yoksa sorulmasın yani artık hani kardeş, baba, şirket, marka, kıyafet falan yani hani ne olursa olsun artık hani sadece bir, bir şeyler müzikle ilgili konuşulsun istiyorum. O kadar.
Ama öyle konuşuyoruz istiyorsunuz da bir haber çıktı efendim. Yani şu an Ahmet Bey'in oturduğu torunuyla ilgili size verileceği için size verileceğine de yönelik evin.
Ben hiç bilmiyorum. Ben hiç ilgilenmiyorum. Ben, burada dondurmacı burada hayatım. Ben hiç ilgilenmiyorum.
Yani doğru, en azından hani o
Ben hiçbir fikrim yok. Gerçekten yok.
Gerçekten bilmiyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
O zaman hayırlı bir durum var mı?
Neyle ilgili? Ha, yok, henüz yok. <laughs> Daha henüz yok. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.